Antalya'ya gelince Antalya'nın ünlü serpme böreğini yemeden dönmek kesinlikle olmaz. Bu böreği Antalya'da en iyi yapanlardan bir tanesi de Kır Camii mahallesindeki Avcıoğlu börekçisi. Kır Camii nerede derseniz size anlatamam ama Antalya'da kime sorsanız hemen hemen eğer Antalya'nın yerlisi ise size Avcıoğlu'nun yerini tarif edecektir. Sultan Hanım niye serpme börek demiştir?
Serpme börek fazla nefsli olmadığı için açılıyor.
Nasıl ya, hamurunu nasıl yapıyorsunuz?
Hamuru sadece un, su, tuz.
O kadar.
Evet. Başka hiçbir şey yok.
Onu yoğuruyorsunuz.
Un, evet, yumuruyoruz. Dinlendiriyoruz onu.
Ne kadar?
İki saat dinlense yine açılır o.
İki saat mi?
Evet, iki saat dinlenmiş olsa ama biz bir gün önceden hazırlıyoruz.
Ama siz
Dolabımıza kaldırıyoruz. Beze şeklinde yağlıyoruz. Dolaba kaldırıyoruz. Sabah da çıkarıyoruz, açıyoruz.
peki o e, mutlaka dinlenmesi lazım mı?
Tabii. Ama yumurduktan sonra bir saatte dinlense normalde açılır zaten.
Peki nasıl açılıyor bu?
Normalde işte tabii mermerde, evet.
Mermerin üstünde değil mi?
Özelliği, hayır, oklava da kullanıyoruz, az fazla değil.
Oklava kullanıyor musun?
Elde çevirerek genelde. Aç, evet, evet.
Elde çevirip çekerek bir de galiba değil mi? İzledim ben sizi.
Aha, evet, evet.
<coughs> Peki içine ne koyuyorsunuz?
İçine ne istersen hepsi olur aslında. Kıymalı, peynirli, ıspanaklı, patatesli yapıyoruz. Mantarlı da çok güzel olur.
Ama aklına ne gelirse konur diyorsunuz.
Tabii tabii, hepsi güzel olur.
Peki Antalya'nın serpme böreğinin orijinalinin içinde ne var?
Kıyma. Kıymalı daha çok tercih ediliyor.
Kıymalı mıdır? <clears throat>
Kıymalı daha çok gidiyor. Peynirli, kıymalı özelliği aslında, evet.
Peynirli kıymalı. Ha, özel, özel o.
Tabii özelliği kıymalı peynirli yapmak.
Nasıl fırında? Çabuk mu pişiyor?
Yok, fırını bunun çok farklı. Değişik bir fırın, tüplü.
Hmm.
Bir de bunun e, baya bir nadir bulunan bir fırın bu. Normalde saççılar falan yapıyor. Özel yapılmış satılmıyor. Özel yaptırılıyor fırına.
Ha, siz özel yaptırıyorsunuz.
Evet.
Ha.
E, değişik bir fırın yani. E, baya bir gördünüz siz de.
Hmm. Peki o çok az kalıyor galiba, bu incecik bir şey.
Hemen normalde iki dakikaya açılan bir börek. Altı dakikaya da pişiyor.